Kosova 11 Haziran'da erken genel seçime gidiyor. Kosova Meclisi'nde Türk kontenjana ayrılmış iki sandalye için iki Türk partisi yarışacak. Kosova Meclisi'nin oy çoğunluğuyla erken genel seçimlere gidilmesine yönelik karar almıştı. 1999 yılından bu yana Kosova Meclisi'nde milletvekili bulunan Kosova Demokratik Türk Partisi de seçim kampanyasına başladı. Seçim kampanyası 9 Haziran'a kadar sürecek. Kosova Demokratik Türk Partisi seçime 38 milletvekili adayıyla katılıyor. Azınlık haklarının korunması önemli gündem maddelerinden. 11 Haziran tarihinde gerçekleşecek olan erken genel seçimlere 120 sandalyeli Kosova Meclisi'ne girmek için yaklaşık 1000 milletvekili adayı yarışacak. Biraz daha ayrıntılı konuşacağız Kosova seçimlerini 11 Haziran'da dedik. Gözler bölgedeki Türk nüfusta. Kosova Demokratik Türk Partisi de seçimlere katılıyor belirttiğimiz gibi. Kosova Türk Milletvekili Fikrim Damka ile konuşacağız. Merhabalar Sayın Fikrim Damka.
Merhabalar, iyi günler Başak Hanım.
Çok teşekkürler. Şimdi bu erken bir genel seçimden söz ediyoruz. Acaba önemi nedir Kosova için? Bir izleyicilerimizle dilerseniz bunu paylaşalım önce.
Malumunuz 3 yıllık süren bir hükümetin 11 Mayıs'ta meclisten güven oylaması karşısında düşürüldü. Ve 11 Haziran erken genel seçimler Cumhurbaşkanı tarafından ilan edildi. Kısa bir süre zarfı içerisinde bu seçimler düzenlenecektir. Kosova'nın aslında sıcak olan gündemlerin önünün açılmaması, özellikle Karadağ ile sınır anlaşması, Sırp Belediyeler Birliği ve önümüzdeki günlerde hareketli günler bekleyen Savaş Suçları Mahkemesi'nin yürürlüğe girmesi konusu, bunları eski hükümetin taşıyamaması, yeniden bir erken seçime gidilip yeni bir hükümetin daha toparlayıcı bir şekilde bu hassas olan üç konuyu ileriye taşıması beklenmektedir. Bu yüzden bir kan değişikliğe ihtiyaç duyuldu ve meclis bunun önünü açarak yeni bir hükümetin kurulması için erken seçim dedi.
Doğru aktarıyoruz zannediyoruz. İki sandalye var. Türk kontenjanı ayrılmış. Doğru mudur?
Evet, doğrudur. 120 sandalyeden iki Türk milletvekili kontenjanı anayasa garantisi olarak bulunmaktadır.
Kaç vekil yarışacak totalde? İki Türk Partisi dedik. Biraz genel bilgileri rica edelim. Sonra sizin partinizin hedefine geçeriz.
Evet, biz Kosova Demokrat Türk Partisi tek Türk Partisi'ydi ve her zaman mecliste Kosova Demokrat Türk Partisi milletvekilleri olarak yer aldı. Bu 5. Daha doğrusu bu 6. meclis seçimlerinde de yine Kosova Demokrat Türk Partisi olarak iki milletvekili en yakın olan mecliste temsili olarak görünmektedir. Diğer parti sadece bir kasaba partisidir ve mecliste yer alması beklenmemektedir. Çünkü oy potansiyeli de çok zaten düşük. Ama bizden yarışacak olan 38 aday, diğer partiden yarışacak aday sayısı zaten 13. Dolayısıyla bu tabloya baktığımızda Kosova Demokratik Türk Partisi mecliste yine kendi konumunu koruyacaktır ve iki milletvekiliyle temsil edilip büyük olasılıkla da önümüzdeki kurulacak olan hükümette hükümet ortaklarından biri olacaktır ve gerekli bakanlık ve bakan yardımcılık düzeyinde temsiliyetimize devam edeceğiz.
Peki oradaki Türk toplumu için bu erken seçimde göz önüne alacakları öncelikli mesele ne acaba? Beklentiler nedir ve sizin vaatleriniz ne?
Şimdi her zaman Kosova Demokratik Türk Partisi öncelikle Türk toplumunun çıkarlarını korumakla yükümlüdür ve parti programında zaten bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi bu. Elbette ki eğitimimiz, kültürümüz, dilimiz bizim her zaman önceliklerimizi teşkil etmektedir ve teşkil etmeye de devam edecektir. Tabii ki elbette ki arkasında Kosova Türk toplumunun, gençlerimizin hükümette ve diğer kamu ve kurumlarda temsiliyetimizin sağlanmasıdır. Elbette ki gençlerimize istihdamın artırılmasına yönelik Kosova Demokratik Türk Partisi de hükümete kendi desteğini sunacağını, kendi projelerini sunacağını ve bu projeler çerçevesinde sadece Türk toplumu değil ama Kosova'nın genelinde bir istihdam alanları yaratmak için uğraş verecektir. Bugüne kadar olduğu gibi bundan böyle de bunların peşini Kosova Demokratik Türk Partisi milletvekili olarak mecliste sesi olacaktır.
Peki hazırlıklar nasıl gidiyor? 11 Haziran'a da aslında az bir zaman var. 11 Mayıs'ta hükümetin düştüğünü söylediniz. Kısa bir hazırlık dönemi olabildi anladığımız kadarıyla.
Evet, kısa bir hazırlık dönemi ama Kosova Demokratik Türk Partisi her zaman Türk toplumu içerisinde derli toplu bir parti ve geçmişi olan bir parti ve bu tür seçimlere hazırlıklı olan bir parti. Ramazan'ın bereketiyle her kampanya içerisinde hem iftarlarımızı hem sahurlarımızı en iyi bir şekilde bizim seçmenlerimizle birlikte açarak, değerlendirerek hem programlarımızı açıklıyoruz hem de bundan sonraki yapılacak olan görevler ve işler konusunda fikir alışverişinde bulunuruz. Ama seçmenimiz bilinçli, her zaman oy potansiyelimizi koruyarak, daha doğrusu artırarak seçimlerden zaferle çıktık. Eminim ki bu 11 Haziran'da Kosova Demokratik Türk Partisi yine oyunu artırarak zaferle çıkacaktır.
Ankara ve Türkiye ile bağlantılar açısından daha güçlendirilmesi ya da atılması gereken adımlar açısından önümüzdeki dönemde ne düşünüyorsunuz? Nasıl çalışmalar yapacaksınız?
Bugüne kadar Kosova Türk toplumu ve Kosova Demokratik Türk Partisi her zaman Kosova ile Türkiye arasında ilişkilerin sıkı bir şekilde, sıcak bir şekilde devam etmesi için uğraş verdi. Bundan böyle de bu görevini üstlenecektir, görevini devam edecektir. Malumunuz Ankara'nın Türkiye Cumhuriyeti'nin Kosova'ya olan ilgisi her alanda devam ediyor. Biliyorsunuz Prizren'de başkonsolosluğun açılması, TİKA'nın, Yunus Emre'nin ve diğer kamu kuruluşlarının, özellikle Türkiye kuruluşlarının Kosova'da faal olması, buradaki hem Türk toplumuna olan hem de Kosova'nın bütününe olan bir destek olarak görünmektedir. İlişkiler günümüzdeki günlerde daha sıcak olacağı kesindir. Daha hızlı bir döneme gireceğimiz kesindir. Çünkü Kosova'yı bekleyen hareketli günler olacaktır. Bu konuda Türkiye'nin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da desteği son derece önemli olacaktır ve edilmesi gerekecektir.
Kosova'yı bekleyen hareketli günler olacaktır dediniz. Tam olarak kasıt nedir acaba? Yani bu seçimden çıkacak genel tablo, evet Türk toplumunu ilgilendiren boyutu, sizin partinizle ilgilendiren boyutu ama genel tabloyla ilgili de ne aktarabiliriz?
Şimdi aslında evet, onu hep bir iki defa dile getirdim. Kosova'da Savaş Suçlar Mahkemesi'nin önümüzdeki aylar içerisinde çalışmasına başlaması beklenmektedir. Ve burada hareketli günler o yüzden bekliyor demekteyim. Çünkü biliyorsunuz haksız bir şekilde Kosova'ya yapılan bazı yaptırımların içerisinde ve özellikle de bu Savaş Suçlar Mahkemesi'nin adil yürütülen bir savaşın farklı boyutlara çekilmesini hedefleyen bazı merciklerin bunu yine Kosova içerisinde farklı bir yapıya kavuşturacakları endişesi içerisindeyiz. Ama inancımız tamdır. Bu mahkemede yargılanacak olan öyle denilen savaş suçluların hepsinin temiz bir Kurtuluş Savaşı yürüttüklerinin inancını taşımaktayız. Elbette ki Türk toplumu bu konuda mecliste ve diğer kurumlarda kendine düşen görevi yerine getirecektir.
Sayın Fikrim Damka, teşekkür ediyoruz. Seçim çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun. Sivas'ta bir lisede öğretmen tahtaya kaldırdığı 4 öğrenciyi sıra dayağından geçirdi. Bir öğrencinin cep telefonuyla o anlarda kaydedildi ve o görüntüler tepki çekti. Görüntü 10 gün öncesine ait. Sivas Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu